İşte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu mesajı e, kampanyayı paylaştığımız vakit yapan bir arkadaşımıza gelmiş. Ne diyor? Bakın, tebrikler, Hayat Pay'dan kazandığın beş gigabayt değerinde beş bin F R B hattına tanımlandı. Kullanmak için hemen tıkla arkadaşlar. Nasıl yapılacağıyla ilgili hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu beş gigabayt interneti alabilmeniz için hemen Google Play'e geliyorsunuz. Arama kısmına Hayat Pay yazıyorsunuz. Hayat Pay'ı hemen yazıyorsunuz arkadaşlar. Güvenmeyen arkadaşlarımız varsa da zaten videonun başında sizlere S S'i gösterdim arkadaşlar. Bakın bir arkadaşımıza Telegram kanalımızda paylaştık. Telegram kanalımızda yapan bir arkadaşımızdan S S istedik. İşte görmüş olduğunuz gibi bu mesaj geldi ve beş gigabayt değerinde beş bin F R B hattına tanımlandı. Ee, şimdi arkadaşlar Hayat Pay uygulamasını yüklediniz. Hayat Pay uygulamasını yükledikten sonra hemen aç diyelim. Uygulamamız açılsın. Uygulama açıldıktan sonra hesabınız yoksa arkadaşlar kayıt olacaksınız. Hesabınız varsa direkt giriş yapabilirsiniz. Ee, bu arada arkadaşlar bu kampanyadan sadece on altı Haziran'dan sonra Hayat Pay'a kayıt olmuş olan insanlar için geçerli. Örneğin siz on beş Haziran'da Hayat Pay'a kayıt olmuşsanız bu kampanyadan faydalanamıyorsunuz. on altı Haziran'dan sonra, e, kayıt olan arkadaşlarımız için bu kampanya paylaşılmış arkadaşlar. Şimdi ben yine de kampanyayı size göstereyim. Yapmayan arkadaşlarımız vardır ya da Hayat Pay'a hiç kayıt olmamış birisini bulursunuz arkadaşlar, tamam mı? Siz buldunuz şimdi Hayat Pay'a hiç kayıt olmamış birisini buldunuz. Getirdiniz, kayıt oldunuz. Bu kodu girdiniz, size beş bin F R B verdi. Bu beş bin F R B'yi kendi hattınıza atabilirsiniz. O şekilde yapabilirsiniz. Gayet mantıklı arkadaşlar. Ee, ben anlatayım, bir yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa yapar. Şimdi, e, kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Hesabınız varsa da direkt giriş yapın. Dediğim gibi on altı Haziran'dan sonra oluşmuş bir hesabınız varsa giriş yapa basıp giriş yapıyorsunuz. Hemen ben hesabıma giriş yapayım arkadaşlar. Devam et diyelim, hemen hesabımıza giriş yapalım. Şimdi hesabımızı giriş yaptıktan sonra arkadaşlar bakın burada kazan diyor. Hemen kazan yazan yere tıklıyorsunuz. Burada uygulamayı kullanırken diyoruz. Burada Hayat Pay hediye kodu gir kazan diyor. Hemen buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gelip bu kısma, dostum buraya kadar gelmişsen şöyle alttan videoyu beğenip abone olur musun? Son zamanlarda kanalımızda ciddi bir izlenme düşüşü oldu. Lütfen bize destek olmak amacıyla şöyle alttan bir beğeni atıp yorumlar kısmına bir güzel yorum yazarsanız gerçekten bizi çok mutlu edersiniz. Bekliyorum, şöyle bir alttan like attıysanız videomuza geçelim. Büyük harflerle G B beş bin beş yazıyoruz. beş bin beş yazıyoruz arkadaşlar. Büyük harflerle G B beş bin beş yazdıktan sonra gönder diyorsunuz. Kampanya katılım şartları sağlanmadı. Neden böyle dedi? Çünkü ben on altı Haziran'dan önce bu uygulamaya kayıt olmuştum. Bu uygulama üzerinden işlem yaptım. Ama siz on altı Haziran'dan sonra bu uygulamaya kayıt olduysanız herhangi bir sorun oluşmuyor. Direkt kampanyaya katılıyorsunuz ve size beş bin F R B veriyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu yöntemi yaparsınız. Örneğin hiç Hayat Pay'a kayıt olmamış birisini bulursunuz. Bu Hayat Pay'a kayıt olmamış birisini Hayat Pay'a kaydedersiniz. Bu kodu girersiniz. Bu kodu girdikten sonra sizlere vermiş olduğu beş bin F R B'yi kendi hattınıza alır kullanırsınız. Zaten bir gigabayt uygulamasını hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar.
Şu an bende yüklü değil, yüklememişim. Bu bir gigabayt uygulaması üzerinden arkadaşlar istediğiniz kişiye puanlarınızı paylaşabiliyorsunuz. Siz e, beş bin F R B kendinize atarsınız, beş gigabayt almış olursunuz. Ve sadece bir kişi değil ki arkadaşlar, beş, altı, yedi, sekiz kişi, artık kaç kişi bulmuşsanız o kadar internet alırsınız. Örneğin üç kişi bulsanız on beş gigabayt internet yapıyor. Bir ay boyunca on beş gigabayt internet mükemmel oluyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.